I don't know. That was my favorite part of the other song.
What? What? Tails, what the?
Oh,
Merhaba dostlarım, ben Efe. Bugün sizlerle U F O Tay, ay U F O Simulator oynayacağız. Aga be, uzun süredir oynuyorum. Hatırlıyorsunuz eskiden üç şahıs vardı. Abla gitsene. Neyse üç şahıs vardı eskiden. Saat kaç? dokuz. Tamam. üç şahısımız vardı bizim eskiden. Tamam mı? Tamam mı? Sonra yeni şeyler gelmiş. Oyuna Türkçe dil gelmiş arkadaşlar. Şimdi ilk önce bu oyuna başlayacaklar için size bir şeyler. Hmm. Basıyoruz.
I don't know. That was my of the other song.
Ana sayfa.
Oh, it says you're not Knuckles.
Nerede? Ha, kodlar. Fax gelmiş galiba. Daha arkadaşlar yanlış yanlışım, bekleyin. <clears throat> Evet, nereden uydurduysa bilmiyorum, kod yanlışmış. Şey diyeceğiz ya. Red. Kod red. Ve bize bir yumurta veriyor. Evet, de böyle şey veriyor. Fare veriyor. Fareyi taktık. Şimdi empatimiz var. Şimdi <sighs> gelişecek biraz. En son nerede kalmıştık? Füzeyle atıldı. Sonic oluyoruz artık. Artık bu şarkıyı söylemeyeceğim. Nefret ediyorum. Nereden atlıyorduk? Bu ne? Karakter katmalisiz. Mistikler daha güzel. Tanrı çağı. Allah tektir. Onu unutmayın kardeş. O buraya portallar da eklenmiş. Roblox dünyası. Kol... Kar mı? Yapacağız. Kendimiz yürüyeceğiz. Yok lan, kendimiz yürümeyeceğiz.
Here is the Let's go. Let's go face another dragon. Who's up for that? What's up?
Uzun süredir oyunu oynamıyorum ya, unuttum.
What? What happened? What? Gosh.
İkinci bar. Aa!
We defeated the Ender Dragon. Are we gonna defeat the Wither? Oh, your friend said yes, go have lunch.
iki milyon mu kasacağız? Ben sana iki T L ver. iki milyon dolar. Gözün doysun. İşte ben kasıp geliyorum. En sonunda iki milyonu kasmayı başardım. Onun için harcayacağız. Bu arada sikimim nasıl? Yani karakterim. Aga be. Eskiden beri ya küçücük o böyle. O bu ne lan? Selamünaleyküm baba oğlu diyor bize. Hayır o. Bu ne ya, bu hain. <clears throat> Sıradaki bölge için kaç istiyor? elli milyon. elli milyon. Ay elli diyor. Gözün doysun. O nasıl sak ya. Ben ilk önce şunları geliştireyim. O benim petler bile zor. Ay benim ufolar bile zor öldürüyor. Oğlum bunlara yeni arkadaş alacağım ben he. Baksanıza çok zor öldürüyor. Çekti. Kaç para verecek? Bakalım paraya değecek mi? Arkadaşlar ben artık burada kal. Oğlum o mavi o mavi yedilerden iki milyon geldi. iki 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 milyon beş yüz bin dolar geldi bize ya. Arkadaşlar sanın ben artık bunları öldüreceğim. Ufalarımı geri çekmeyeceğim oğlum. Neydi o az önce? Bu kaç verecek acaba? Hadi. Beni de kes diyor. Hayır seni kesmeyeceğim. Ya onu kes yani. Seni belediye seç. Bakalım burada paraya değecek <laughs> dediğimde beş milyon geliyor. Düşünsenize.
I can see you. Oh, you can enjoy. Dur şimdi buradan bakalım. Ya bunların ikisi de aynı bak. Şu sarılar efsane iş. O yüzden <clears throat> ufalarımızı geliştirek. Oğlum bunları full yapak. Bir de arkadaş alak. Az. Bas. Bas. Evet. Robot da robot ne lan? Evet, dört tane oldu artık. Geliştirebildiği kadar geliştirdik. Allah ne verdiyse arkadaşlar. <laughs> Hepsi aynı renkte oldu. Çok güzel. Hemen şu buraya gidelim. Oo, o neden bizi top diye fırlatıyorlar? O pet yeri var. Pet var. Bırak pet açmayı. Bir tanesi bir milyon. Neyse kasarız. Ay, dur günlük ödülü aç. Bu sandıklar çok veriyor. Hadi çekelim yurttaşlar. Çarpılı yeşileci giriyor. Çekti. Kaç verdi kaç verdi? Bir milyon. Aa mavi mavi. Mavi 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 mavi. Mavi mavi. Bir, iki, üç, dört. Dört tane koydum. Evet yarın okul var. Ne düşünüyorum? Bir şey düşünemiyorum. İlk defa okula gideceğim için heyecanlıyım. O ben elli milyon nasıl kasacağım? Acı durdurarak kasabilirim. Hadi o beni zorlayacak hiç uzaylı insan yok mu?
I report this is. I'm sorry.
üç seviye olmuş. Şapka diye unicorn tacı. <laughs> Bu ne lama? Lan bu Numaçeri taktığı şey değil mi? Kafası. Kafası kırıldı. Tam komik değil. Demek ki bu mete kadar. Gel bakalım gel. Burada kes, bu arada kesinlikle ırkçılık yapmıyorum, haberiniz olsun. Yani sonra ırkçılık yapıyorsun demeyin bana. Şimdi ben küçücük çocuğum, ırkçılığı nereden bilirim diyeceğim de bilirim. Yok bro, biz böyle kasamayacağız. İki tanesi buna gitsin. Diğer iki tanesi de ona gitsin.
Wow, it sounded like you were revving up for something. I was like,
Ama şu yeşiller çok az veriyor ya. Mor yok mu?
Me and you, J-Mo. Me and you.
Yanlış anlamayın, geçmeye çalışma. <clears throat> Ben kasıp geliyorum, merak etmeyin. Evet arkadaşlar, sonunda elli, elli milyon kasma, elli iki milyon oldu. Nasıl kastım sakın sormayın. Yeni yer. Bakalım burada ne güzellik. İspanya burası ne? İki milyon güç mü? Ben oyunu bırakıyorum. Onlar savaşsın bakalım öyle şey. Yok.
I like guys, you guys are definitely coming.
Arkadaşlar ben şey çözdüm. Park iki, park Park bir, Park iki var ya, haritada bir iki tane varmış. Yani, yani mesela Park bir, Park iki. Park değil, park. İspanya ama burada baksana o birbirler kim kasacak? Allah aşkına birbirler siz gibi kim kasacak?
So cool.
Ağlayacağım.
Oh. Wait, what? I just clicked on the wraps. Whoa! Let's go. Let's continue. Hey, who are you? So cute. I like this.
Bakalım kaç. Who's that Pokemon? It's Pikachu. It's Charmander. Ah. Be. Oh, uykum geldi, uyuyacağım. Arkadaşlar saat sekizde kalktım. Tamam mı? Her yeri ıslak. Meğer, meğerse uyurken şey de yapıyormuşum ya. Ağzımdan salya akıyormuş. Tiks, tiksindirdiysem özür dilerim. Tiksindir, tiksindirmediysem I'm sorry. Don't leave. Tamam. Tokyo olduk iki dakika arkadaşlar.
Wait a minute, Longclaw
Aaaa, sıcak.
Speed Simulator? What's up, everybody? Welcome back to Dexter Plays Sonic Speed Simulator owes us big time.
Bacağım kaşındı da.
And boy, was it underwhelming. We got
Ah. Ah, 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 ah.
saying they owe us. I mean, literally, they owe us if they say anything to this point. Let us address the elephant in the room. We owe several light years.
Bacağım kaşındı da.
Good, because we deserve something better than our rider skins. We want Eggman or Longclaw, not Sailor Tails. I mean, talk about underwhelming. So.
Neyse videomu bitiriyorum. Eğer like atmayı paylaşmayı unutmayın. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.